Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dükkana Koç Mike geliyor. İlk olarak göstermek istedim arkadaşlar. Şu anda 4 dakika 10 saniye civarlarında bir şey kaldı arkadaşlar. Şimdi burada kostümlerimiz var zaten bildiğiniz gibi. Şimdi Koç Mike 30 taş olursa yan hesabıma geçip alacağım. Ama olmazsa almayacağım. Çünkü yan hesabımda 31 taş vardı. Şimdi bir el Dynamike'a mı girsem bilemedim. Bir kere Emz'e girelim. Bu arada arkadaşlar bu da öğrenci Emz. Evet, bu da 500 yıldız jetonunu alabilirsiniz siz de Emz'iniz varsa dükkana geldiğinde. Bence çok güzel olmuş kostüm. Şimdi ilk elimize başlayalım. Böyle 3 el atacağım. Bu arada arkadaşlar oynarken pek konuşmuyorum. Çünkü konsantre olmaya çalışıyorum. Şimdi siz diyeceksiniz oyun oynarken ne konsantresi. İşte ben de bilmiyorum. Aa öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Öldürdüm. Of, bu hareketin uğruna bir 13 like gelir mi? 13. Bakın arkadaşlar 13. Zaten çok da görüntülenme olmayacak. Hiç olmayacak hatta bildiğiniz. Bu kutuyu da kırdık. 6 yüküm oldu arkadaşlar. Hayvan gibiyim. Şu anda hep yargı dağıtmaya hazırım şu anda. Sen öl bakayım bir şeyle. Ölmüyor mu? Anam geliyor. Ayı geliyor. Sen 5x'sin ama ben seni de alırım. Seni de alırım. Evet arkadaşlar. Win mi geliyor acaba? Kesin win gelecek büyük ihtimalle. Burada değilse karşı taraftadır. Ya da buralarda. Adam şu anda zamanı geçti. Aa buradaymış. Ve win. İlk maçımızı win'le tamamladık arkadaşlar. İkinci maçımıza geçeceğiz şimdi. 10 kupa güzel. Tekrar oyna diyelim hemen.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bu Koç Mike'ı almayı düşünüyorum ama 30 taş olsun o ya. Arkadaşlar ben hiçbir bilgi bilmiyorum bu Koç Mike'ın ne kadar taşa satacağı hakkında falan. Ama çok güzel bir kostüm olduğunu biliyorum. O çok güzel bir kostümmüş. Arkadaşlar o kostüm yani ben de hayır. Zaten sıkıntı olmaz ana hesabım için. Ana hesabımda zaten Noel Baba Mike var. Onu da 60 taşa mı ne almıştım.
Ege.
Ayarını kur, canlı dersim var.
Evet, şimdi şu Jessie'yi de öldürelim. Arkadaşlar daha demin annem geldi de. Bir sıkıntı olmaz inşallah. Bir de arkadaşlar şimdi ilk karantina yani bölgesi Türkiye'de. Arkadaşlar evlerden sakın çıkmayın. Cidden diyorum. Çok tehlikeli. Bu elde 0 kupa aldık olsun. Bakalım kaç dakikası kalmış bu Mike'ın.
Hashtag haters.
Bu arada arkadaşlar iki efsane bir arada gelmiş. Zaten gidiyor şimdi 30, 29, 28, 27 kaldı. Gitti zaten bakalım. 25, 24, 23, 22. İşte gitti. Sakura Spike aynı anda mı gidecek ya? Aynen arkadaşlar, Sakura Spike'a aynı anda Koç Mike gelirken Sakura Spike gidiyor. Arkadaşlar evet, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. İlk olarak ben göstereceğim galiba Türkiye'de. Aa, bunlar da değişecek. Yıldız güçlü alınanlar. Gelmedi. Aha. Nerede? Nerede? Koç Mike. Koç Mike nerede? Koç Mike? Vallahi mı? Ben bir yan hesaba geçip bakacağım. Çünkü olamaz böyle bir şey. Şunları da alayım, şunu da alayım. Yeni hesaba geçeceğim. Zaten çıkış yap. Gmail'ime inşallah bir sıkıntı olmaz, bakmazsınız. İnşallah. <clears throat> İnşallah gelmiştir. Geldi. 150 mi? Çok pahalı, çok pahalı. Ama çok güzel. Pahalı ama mükemmel bir kostüm. Hayatımda böyle güzel bir kostüm görmedim abi. Bir deneyelim mi arkadaşlar? Zaten alamayacağız ama. Bari Türkiye'de ilk gösteren olayım. Şuraya. Çok güzel. Bayağı mükemmel bir kostüm. Arkadaşlar isterseniz videoyu şimdi bitirelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dakika arkadaşlar. <laughs>